Bakın f fonksiyonu A'dan B'ye tanımlanmış ve tanım kümesi A eksi 1, 0, 1'den oluşuyor. F fonksiyonu A kümesindeki elemanları B kümesindeki elemanlara taşırken bu kuralı kullanıyor. Yani eksi 1, 0 ve 1 karşıya nasıl taşınıyor ona bakacağız. Ve taşındığı zaman karşıdaki görüntüler nasıl olacak ona bakacağız. Görüntü kümesinin bulunması. Burada yapacağımız işlem bundan sonraki fonksiyonlarda çok kullanacağım. Yani lise hayatımız boyunca yerine yazmak. Yani x gördüğümüz yere eksi 1 atmak. Fonksiyon bir makinedir. X gördüğünüz yere ne yazarsanız kuralına da onu yazmak zorunda kalırsınız. Dolayısıyla eksi 1 yazdım. Bakın burası 3 artı 5'ten bizi 8'e götürdü. 0 yazıyorum. F 0 3 çarpı 5 çarpı 0. Bakın onu 3 yaptı. X gördüğümüz yere bir de 1 yazacak olursak 3 eksi 5 çarpı 1. Dolayısıyla eksi 2 olur dedik. O zaman FA görüntü kümesi şöyle göstereyim. Fonksiyon A kümesini komple bir kümeye taşır. O kümenin adı da görüntü kümesidir. Sırayla yazayım. İşte 8'i bulmuştuk, 3'ü bulmuştuk, bir de eksi 2'yi bulmuştuk. Bu yaptığımız işlemin adı görüntü kümesini bulmak arkadaşlar. Kuralı verilen fonksiyon sayesinde görüntü kümesine ulaştık. Yazanlar var, not alanlar var, ekran görüntüsü alanlar alsın. İkinci soruya geçelim. Sorusu olan varsa da tabii bekliyorum arkadaşlar. Sorusu olanların hiç direkt sorabileceğini söyleyebilirim arkadaşlar. Fonksiyonlar önemli bir konudur. 10, 11 ve 12. sınıfta artık bundan sonraki her yeni konu bir fonksiyon içerecek arkadaşlar. Adına özel bir fonksiyon vereceğiz. Örneğin 11. sınıfta trigonometrik fonksiyon, 11. sınıfın ikinci, üçüncü konusu sadece fonksiyon 2 adında yer alan bir konu. Mesela türev fonksiyon, integral fonksiyon, fonksiyonların limiti ve bunlara bakacağız. Evet, K'dan R'ye tanımlanmış. K kümesi bakın bu şekilde verilmiş. Bakın tanım kümesi verilince biz ne yapıyoruz? Tanım kümesi K'dan R'ye gideceğiz. K'dan R'ye bir taşıma işlemi gerçekleşti. 4 tane elemanı taşıyacağız. Eksi 2, eksi 1, 2, 3 elemanını bu kural altında taşıyacağız. Dolayısıyla x gördüğümüz üzere önce bir eksi 2'yi atarız. Hemen eksi 2 artı 2 bölü 3'ten olayın 0 olduğu. Eksi 1 atıyorum. Eksi 1 atarsak eksi 1 artı 2 bölü 3'ten olayın 1 bölü 3 oldu. F2, 2 yazarsam fonksiyonda x olan yere 2 yazıyorum. Dikkat ediniz. Bir de 3. 3 attık. 3 artı 2 bölü 3'ten 5 bölü 3. İşte elde ettiğimiz şu küme FA görüntü kümesi. Bu elemanların şurada içeride meydana getirdiği küme. Ha, dışarıda eleman kalabilir mi? Kalabilir. Eğer değer kümesini tam vermiş olsaydı ve bu kümenin elemanlarını buraya böyle götürmüş olacaktık. Buraya tanımlamış olacaktık arkadaşlar. Şu an elde ettiğimiz FA görüntü kümesi. Bunu liste biçiminde de yazabilirsiniz. Oldukça kolay, değil mi? Bu sefer bakın M 0, 1, kök 2, 1 bölü 2. Fonksiyon bu sefer x kare eksi 4x artı 1. İşte bu bir bilinmeyen ikinci dereceden bir denklem. İleride buna biz parabol diyeceğiz arkadaşlar 11. sınıfta. Bunun özel adı var. İkinci dereceden bir bilinmeyenle denklemlerin grafiğine parabol adını vereceğiz. Bunu inceleyeceğiz. Ama biz bugün sadece verdiğimiz değerlere karşılık aldığı değerleri bulmaya bakıyoruz. Önce 0 atalım. En kolayı 0 atmak burada, değil mi? 0 atarsak burası 0, burası 0, 1. 1 atalım. F1. Burada x gördüğüm yere 1 koyuyorum. Unutmayın. Burası eksi 2. Kök 2 yazıyorum. Kök 2'nin karesi x kareden eksi 4 tane kök 2 artı 1. Yani bakın burası 2, 1 daha 3 eksi 4 kök 2. Bir tane daha kaldı. 1 bölü 2. Direkt söyleyeyim. Buraya 1 bölü 2 koyarsam 1 bölü 4 eksi 4 çarpı 1 bölü 2 artı 1. Yani 1 bölü 4 eksi 2 artı 1. 1 bölü 4 eksi 1 yani eksi 3 bölü 4. Bunu tekrar liste biçiminde yazmayayım. Uzun sürer. Şöyle bir şema yapayım bakın. Şurası. İşte bu elde ettiğimiz elemanlar F, M görüntü kümesi. M elemanlarını karşıdaki görüntüsü. Sorusu olan var mı? Evet. Sabah güneşli de çok güzel güneşli bir gün var bugün. Evet. Soru kökü neydi? Bu 1, 2, 3'ü karşıya taşıyacağız. Dikkat edin, biraz önce söylediğim durum ortaya çıkıyor. Şunu düzeltelim. İki tane kümemiz var. Küme bir tanesi 1, 2, 3. Öbürü bakın daha kalabalık.
Buna da birinci dereceden bir bilinmeyenle denklem diyeceğiz. Adına doğrusal fonksiyon takacağız bunun. Doğrusal fonksiyon. Yani grafiği doğru belirten. Ama biz şu anda sadece bu alıştırmada görüntü kümesini araştırıyoruz. Makineye 1 atıyoruz. 5 eksi 1'den 4. Yani 1'i nereye götürüyor? 4'e. F2 5 eksi 2'den 3'e. F3 5 eksi 3'ten 2'ye. Hemen gittikleri yerleri de işaretleyelim. 1 4'e gidiyordu. 2'yi 3'e taşıdık. 3'ü de 2'ye taşıyacağız. Tamam. Bir küme verilmiş tanım kümesi. Kuralı sayesinde görüntü kümesini elde edeceğiz. <clears throat> Beşinci soru bakın. Eksi 3, eksi 1, 0, 4'ten z'ye fonksiyonu her bir tam sayıyı karesinin 9 katının 5 fazlasına götürüyor. Fonksiyonun kuralı bize net bir şekilde verilmemiş, sözel olarak ifade edilmiş. O zaman ben bunu bir yazayım. Fonksiyon x'i alıyor. F x'i alıyor. Karesinin, değil mi? Karesini alıyor. O zaman x kare. 9 katı. O zaman 9 ile çarpacağız. 5 fazlasına götür. Aynen geçen yıl gördüğünüz sayı problemleri gibi yazdık. Ondan sonrası kolay. İşte f eksi 3 atıyoruz makineye. 9 çarpı eksi 3'ün karesi artı 5. Burası 9 kere 9 81, 86. İşte eksi 1 atacağız makineye. 9 çarpı eksi 1'in karesi artı 5. Bakın burası 1 çarpı 9. 5 eklersem 14. F0 5 direkt burası 0 oluyor. Bir de 4 atarak sonuca gidelim. 9 çarpı 16 artı 5 yapacak. O da kaç yapıyorsa onun sonucunu yazarız. 149. Çarpmayacağım. <clears throat> Herhangi bir sorusu olan var mı? Tanım kümesi verilmiş. Kural sayesinde değer kümesine gidiyoruz. Daha doğrusu görüntü kümesine gidiyoruz. Aşağıda kuralı ve tanım kümesi verilen fonksiyonların görüntü kümelerini bulunuz. Evet, burası bakın önemli. A'dan B'ye gidiyor. A eksi 4 1 kapalı aralığı. Görüyor musunuz? Hatırlatayım. Kapalı aralık. Sayı doğrusunda Eksi 4, 1. Bu aralık. Bu aradaki bütün reel sayıları nasıl taşıyacağız? Sonsuz tane sayı var. Bunların görüntüsünü nasıl elde edeceğiz? Şöyle, hepsine değil, sadece uç noktalarına bakacağız. Şimdi bu birinci dereceden, isterseniz not olarak yazın. Birinci dereceden bir bilinmeyenli denklem. Bunun adı doğrusal fonksiyon. Dikkat etseniz her ders bundan biraz biraz bahsediyorum. Fx eşittir işte ax artı b şeklinde yazılır. Bu bir kalıp. Bunun notunu alın. Yavaş yavaş bunu her ders her ders işleye işleye devam edeceğiz. Ve doğrusal fonksiyon özelliklerine bakacağız. Şimdi doğrusal fonksiyon bir aralığı karşıya taşırken bir sürü reel sayı var. Onların hepsini taşır. O yüzden uç noktalarına bakmamız yeterli. Bu doğru parçasının. Uç noktası mesela eksi 4 yazıyorum. F eksi 4. Ne yapıyoruz? 5 çarpı eksi 4 eksi 6. Dolayısıyla bakın burası eksi 26 yaptı. Bir de 1 atıyoruz makineye. 1 atarsak 5 çarpı 1 eksi 6'dan şurası çarptım. Eksi 1 yaptı. İşte aldığı değerler, mesela 4'ü taşıdığı değer, 1'i taşıdığı değer çıktı ortaya. İşte bunlar da bir aralık oluşturur ve uç noktalarını alacağız. O zaman F, A, bazen şöyle de yazarlar. Biraz daha kaba bir yazılım ama bu F 4 aralığını aldı, götürdü, taşıdı. Nereye? Eksi 1, 26. Tabii eksi 26 küçük olduğu için sola geliyor. Dahil olduğu için sağa. Eksi 1 dahil olduğu için buraya. Bakın uç noktalar dahilse aldığı görüntüler de dahil olacak. Eğer mesela burası boş olsaydı, içi boş olsaydı eksi 4'e karşılık aldığı yerde boş olacaktı. Bu parantez de köşeli parantez olmayacaktı. Yuvarlak parantez olacaktı arkadaşlar. O zaman doğrusal fonksiyon bir doğru parça aralığını başka bir yere taşıyacak. Bu doğrunun nasıl çizileceğini falan hani ortaokulda görmüştünüz aslında birazcık. Ona da değineyim. Doğrusal fonksiyonun, pardon, doğru çekeceğiz. Doğrusal fonksiyonun grafiği çizilirken ne yapıyorduk? Hatırlayan var mı? Şunun denklemini yaparken, bu denklemin grafiğini gösterirken ne yapıyorduk?
Çok zaman geçti üstünden. Bunun grafiği çizilirken mesela şöyle bir şey yapıyorduk. X'e 0 veriyorduk. Diyorduk ki x 0 ise buraya 0 atarsak eksi 6. Y 0 ise bunu 0'a eşitlersek 6 bölü 5. 0'a 6 noktasını koordinat sisteminde buluyorduk. 0'a 6 noktası x'i 0, y'si şu nokta. 0'a eksi 6 noktası şurada. 0'a eksi 6. 6 bölü 5'e 0. 6 bölü 5'e 0 da şurada. Bu nokta. Bu iki noktayı birleştiriyorduk. Öyle birleştiriyorduk. Şimdi göstereceğimiz şey bugün yaptığımız hareket. Onun için uğraşıyorum. X'e neredeydi? X'e ne vermiştik? İşte 1 verdiğimiz zaman şuradaydı. Aldığı görüntü şurası. Onu şöyle yapayım. X şurası 6 bölü 5. Biliyorsunuz birden büyük. O zaman 1'in aldığı görüntü şurası. 1'e karşılık eksi 1 aldı. Bir de ne vermiştik? Eksi 4. Eksi 4 de şurada. Şimdi şekil biraz aşağıda kaldı. Böyle uzattık. Çizemedim. Tam bu kesiştiği yer burada eksi 26'ya karşılık geldi. İşte y ekseninde aldığı durumlar bunlar. Doğru böyle uzattığımı düşünüyorum. Kesiştiği yer burası. Buradan çektim. Eksi 26'ya ulaştı. İşte görüntü kümesi de x'ten alınan değerleri buraya taşıdı. Bizim için görüntü kümesini sorduğu zaman bugünlük sadece bir aralığı bir aralığa taşımış olması bu. Tabii ki bu çizimi tam yapmak falan eski bilgilerle yeni bilgilerin birleşimi olacak. Yani fonksiyonu iyi anlamak için biraz koordinat sistemine de hakim olmamız gerekecek. Özellikle grafik kısmında detaylı anlatacağız bunları. Sormak istediğiniz bir soru var mı? Evet, burada son söyleyeceğim. Şimdi bakın fonksiyon verilmiş. Eksi 2'den 9'a, eksi 2 açık, dahil değil. 9 dahil. Bunu reel sayılara götürmüş. Görüntü kümesini istiyor. Değer kümesi reel sayılar. Ama görüntüleri neler derseniz hemen yazıyorum. F eksi 2 oldu. 3 çarpı 3 eksi 4 çarpı eksi 2 11 yaptı. Buraya dikkat edelim. Eksi 2 bu olduğu için burası açık olmalı. Yani f fonksiyonu hiçbir zaman eksi 2 eşit olmaz. Eksi 2'ye yaklaşır. O da yaklaşırsa burası da yaklaşır. 9 atalım makineye.
3 eksi 4 çarpı 9. Bakın 3 eksi 36'dan eksi 33 yaptı. Burası da kapalı. Kapalı aralık olacak. O zaman f eksi 2,9 kapalı aralığına buraya taşıdık. 11 33 aralığına taşıdı. Kim küçük? Eksi 33 küçük. Burası kapalı olduğu için burası da kapalı olacak. Virgül 11 açık. Açık olma sebebi eksi 2 dahil değilse 11 de dahil değildir diyeceğiz. Bir aralığın görüntüsü yine bir aralıktır. Ne zaman? Eğer fonksiyon bu şekilde doğrusal fonksiyon ise.